Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition'da Skywars oynuyoruz arkadaşlar. Benim en sevdiğim maplerden birini oynuyoruz arkadaşlar. Ortada kardam adam, kardam adam, kardam. Neredesin? Nehir takımız demiş. Tamam. Birisi nehir takımız demiş arkadaşlar. Tamam yazdım ben de. Hiçbir şey anlamadım ama neyse. Şunu alalım arkadaşlar. Iron Bot. Şunu alsak yeterlidir. Evet şimdi evet evet işte bu kadar. Bunu alalım. Ee, şunları şunları şunu şunu. Evet, iyi oldu ama niye elimden taş kılıç gidiyor ki benim? Ben en iyisi chestleri kırayım. Yoksa böyle rahat etmeyeceğim ben. Ve bana hiçbir item gelmeyecek. Evet, kartopu da bulduk. Süper oldu şu an. Yani şu an iyiyim. Evet, gene bir iyiyim müsabakası çıktı. Adamlar gelmediği sürece çok iyi olacak. Oş. Yer açtım buraya, neyse. Bunu da böyle yapayım. Hayır. Oh man. Gel bakalım, gel gel. Ortada buluşalım demiş ee, arkadaş. Biz de ortada buluşuruz diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şu an adamla takım olduk ve iyi gidiyor. Evet, şimdi hemen snowball aldım. Bunları da aldım. Bunları da. Neden artık odun falan aldığımı anlamadım. O da düştü mü ki?
O zaman ben şu adamı saldırayım. S S D K. S S D K. Git çabuk. Git. Git çabuk. Git çabuk. Git çabuk. Evet, ben kazandım arkadaşlar. Kısacık bir bölüm oldu. Ama ben kazandım. Yapacak bir şey yok. Kısa bir bölümdü. Çok kişi de yoktu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize görüşmek üzere.